Merhaba, herkese sevgiler, saygılar. Evet, şu ana kadar rahatsız olduğumdan dolayı video paylaşmadım. Bundan sonra işte hayvanlar içeri geldiğinden dolayı videoların devamı gelecek. Yani her işin başı önemli olan sağlık. Gerçekten insanın sağlığı olmadığı sürece yani zordur. Çünkü işte ondan dolayı paylaşmadım. Bundan sonra işte paylaşacağız. Yani Mehmet'le beraber bu sene Tarkan dışarı gitti. Yani benle Memo buradayız. Benle Memo sürekli videoda devam inşallah gelecek.
Hayvan böyle bir şey. Düzdü karanı bırakmış. Gelmiş, gelmiş. Ha. E senin burada işin ne? Geri döndü bereket. De git.
Kuzuları Murat abiye verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Hayrını görsün.
Çek! Kuzuyu çek kardeş.
Tekrar gelelim.
Evet, bu sene gerçekten bizim kuzular çok zayıf. Tabii ki yani sattık.
Yok.
Tabii ki bunu yazlık olarak sattık. Yani bu sene zayıf olduğu için. Mamo kuzular o tarafa geçsin, bizimkileri bu tarafa ayıralım.
Gökhan, size arabalar hazır mı yoksa?
Arabalar yolda, bir tanesi hazırdı. Diğerini bekliyoruz. Dedi gelsin, ikisini aynı anda yükleyelim.
Tamam, sıkıntı yok yani. Araba gelsin.
Valla biz de bekliyoruz, sağ salim yükleyelim, götür çiftliğe boşaltalım.
He. Ya sıkıntı yok bizim için.
Biz de bunu besiye koyacağız.
He.
3 ay 4 ay sonra sana videosunu çekip atarım, sayfanda paylaşırsın.
İnşallah inşallah. Çünkü bunlar koyunun içindeydi ya.
Yok,
Ondan dolayı yani yazlık.
Ha, bunlar şu an yeni yayladan gelmiş, koyunun içindeydi. Soğuk yemişler diye biraz zayıflar.
Gerçekten öyle zaten, yani erkek kuzular gel sıcaklık ister.
Doğrudur. Bunların yeri ne kadar sıcak olursa gelişimleri o kadar iyidir.
Tabii ki tabii ki bu sene de şey hava biraz yani eksilerden geçti.
Yani şu da var, Allah var, size iğnesini ilacını yapıyorsunuz. Kuzu zayıftır
Yok yok, iğne kısmında sıkıntı yok.
Ama sağlıklıdır.
Ha. Önemli olan odur zaten.
Alo.
Şimdi arabalar da geldi.
Ura vari. Vuri kurban gölü hem bakın bakın bir de koy. Bari boyuna bari peş olsun.
Ben Ben
Bari boyuna bari peş olsun.
Baba keye bak.
Tamam.
Murat abi. Am her
Yek bu ne be heviyo masakini. Araba mı ne de dare. Araba da bak heviyo masakini. Amro.
Burası haklı. Kesinlikle haklı. Bak kesin haklı.
Baba ne ko araba da buraya.
Alo.
Evet.
Sen.
Handık mı handık mı?
Normalde.
Ya rakota sana.
Hadi mama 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 pişko. Lita barka yürüyüşü bor kanı taşıp kanon. Ran ma.
Dur dur bada dur kuram kavur kişor more. Koca krona.
No jatsı ja nadoni.
Tamam çoli var.
Ha. Aza hedi.
Wala put
Ma pari oşi liksira.
Da da kam har.
Rangam ko kıs kıs ya turiya. Yo ru gene de.
Abu abu. Ben hak. Oşi hakikaten öyle pazarında. Oşi çarıca gel pazar sana.
Mehmet bırın kay.
Tabi sot se toz guror taze Mehmet نخور مخور.
Vallahi onu kişi mu buldum.
Ne?
Geçmiş fıruşa zora da çaçız kız diyor. Meta de meydan. Tay Mehmet. Ama ne öyle söyle pıs
Bırak. Oh.
Korona çatıran.
Kavır kere kavır kamukatiye beni kama ne şon dişer.
Boş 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 boş. Boş ne?
Çaha açıyorsa.
Bırak sen fena fena boş.
Murat abi, siz de hayrını görün.
Baba, Allah razı olsun.
Malınızı sağ selamet yükledik.
Sen de paranın da hayrını gör. Siz de emek verdiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ya her şey böyledir, her şey karşılıklı.
Her zahmetin, her emeğin sonu böyledir.
Ya tabii ki. Ya tabii ki. Emek vermeden emek olmaz.